Ancak böyle hani doğada, temiz havada yürüyorsun. O, onun dışında bir faydası yok.
Evet, şu anda Sürmene'deyiz. Sürmene'de halk sağlığı tarafından başlatılan halk yürüyüşündeyiz. Ee, Trabzon Vali Vekilim Abdurrahman Koçoğlu e, ve Sürmene Belediye Başkanım, daire amirleri, bütün Sürmene'nin gerçekten değerli sporcuları aramızda. Sayın Valim, e, bugün halk koşusundasınız. E, Sürme, halk yürüyüşündesiniz.
Halk yürüyüşündeyiz.
E, duygularınızı alabilir miyiz?
Valla biliyorsunuz bu sene Sağlık Bakanlığımız çok güzel bir projeye başlattı. Bu sağlıklı yaşam için aktivite yılı. Ee, bu proje doğrultusunda Halk Sağlığı Müdürlüğümüz e, her hafta biliyorsunuz hem e, ilimizin merkezinde ve ilçelerinde yürüyüş düzenliyor. Bugün de o anlamda proje doğrultusunda Sürmene'deyiz. Kaymakamımız, belediye başkanımız ve diğer görevli ve halkımızla birlikte, halk sağlığı müdürlüğümüzle ve diğer arkadaşlarla birlikte buradayız. Ee, yani güzel bir yürüyüş olacak inşallah. Mutluyuz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sayın Kaymakamım, siz de bugün ara, e, Sürmene'de ev sahipliği yapıyorsunuz böyle bir e, yürüyüşe. Sizin de duygularınızı alalım.
Evet, e, biz de Sürmene olarak böyle bir organizasyona ev sahipliği yaptığımız için mutluyuz. E, tabii ki Sağlık Bakanlığımızın, Sayın Valimizin de belirttiği gibi bu yıl sağlıklı yaşam için spor aktivitelerinin geliştirilmesi konusundaki bu çalışmalarına gerek Sayın Valimiz gerekse biz ilçelerde kaymakamlar olarak e, tüm desteği gösteriyoruz. İnşallah bundan sonraki çalışmalarda da yine aynı desteği e, gösteririz. Ben e, bu tür çalışmaların başarılı olmasını diliyorum.
Evet, e, Sürmene Belediye Başkanı Rahmi Üstün bu yürüyüşte ev sahipliği yapanlardan biri. Sayın Başkanım, siz de bugün Sürmene'de böyle güzel bir organizasyona ev sahipliği yapıyorsunuz. E, sizin de duygularınızı alabilir miyiz?
Evet, Halk Sağlığı Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu bir program. Sayın Valimizin katılımıyla, belediye e, kaymakamımız ve daire amirlerinin ve halkın katılımıyla yürüyüş yapıyoruz. Hava da çok güzel. Bizim şansımızdan herhalde. Tam yürüyüş havası.
Teşekkür ederiz.
Güzel olacak inşallah.
Evet, e, bütün bu organizasyonun gerçekten hepsinin arkasında onun adı var. Halk Sağlığı'nın e, Trabzon'daki mütevazi bir e, değerli bir müdürü. Hemen kendisinden de bu organizasyonla ilgili e, bilgilerini almak istiyoruz.
Evet, Kasım ayının ortasında, Kasım'ın on beşinde güzel bir günde e, Sürmene ile birlikte kaymakamlığımızın ve belediye başkanlığımızın ev sahipliğinde birlikte yürüyoruz. Ee, az önce Sayın Valimizin de ifade buyurdukları gibi bakanlığımız iki bin on dört yılını sağlıklı yaşam için hareket yılı olarak kabul etti.
Başladık. Ayın son pazarları başladık yürüyüşe. Artık her hafta sonu cumartesi günü yürüyoruz. Trabzon'un değişik yerlerinde, ilçelerimizde, il merkezinde yürüyüşler düzenliyoruz. Burada maksat e, farkındalık oluşturmak. Obezite maalesef hızla yayılıyor. E, buna karşılık yapmamız gereken bir sağlıklı beslenmeyi gerçekten anlatabilmek ve uygulayabilmek. Bir de hareketi artırabilmek. Fiziksel aktivite açısından bir araştırmada yüzde yetmiş üç oranında toplumumuzda fiziksel hareketsizlik var. Onun için buna dikkat çekmek istiyoruz. Bize destek verdikleri için ev sahipliklerinden dolayı Sürmene Kaymakamımıza, belediye başkanımıza ama mutlaka bu yürüyüşlerimizin organizasyonunda Sayın Valimiz başta olmak üzere mülki idaremize sonsuz teşekkürlerimizi sizin aracılığınızla tekrar ifade ediyoruz.
Evet sayın seyirciler, Sürmene'den bütün Türkiye'ye yayılsın istiyoruz. Gerçekten güzel bir organizasyona ev sahipliği yapılıyor. Ee, bu tempoya biz de biraz gerçekten ayak uydurmakta zorlanıyoruz. Hemen yana çekiliyoruz.
Seni alkışlıyorum.
Yeni, yeni güzel. Kolay gelsin. Bugün Sürmene Halk Yürüyüşü'ndesiniz.
Evet.
E, protokolla birlikte e, sağlıklı yaşam için yürüyüş önemli değil mi?
Çok önemli.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ ol desene kızım amcayı.
Ee, sağlıklı yaşam yürüyüşünde birliktesiniz annenizle birlikte. Ee, bu konu üzerinde duygularınız?
Yorulacağım. Başka? Günde kalacağım değil mi? Günde kalacağım. Başka bir şey.
Evet. Sağlıklı yaşam yürüyüşü diyoruz. Sürmene Spor'un gerçekten e, gözde sporcuları da bu yaşam yürüyüşüne katıldı. Hemen onların da duygularını alıyoruz. Böyle bir yürüyüş e,
Biz, biz her gün spor yapıyoruz. E, bizim imkanımız var. Biz de buradan herkese spor yapmalarını
Ne oldu görünüyor.